Esra'cığım ile birlikte hayallerimizi gerçekleştirmek için geldiğimiz bu köyde ilk etapta yerleşmek için planladığımız bu evin bahçesinde gördüğümüz bu ahır acaba Esra'nın atlarını getirmek için yeterli hizmeti sunacak mıydı? Tüm bunları incelerken kafamızda bin bir soru işareti vardı. Bu ahır bir at ahırına dönüşebilir miydi? Burada koyunlar yaşıyordu. Koyunlar için yeni bir alan şansımız vardı. Yan taraftaki depoyu koyunlar için organize edebilirdik. Peki burası at ahırına dönüşebilir miydi? Yapılacak o kadar çok iş vardı ki. Öncelikle bu tavanların yükselmesi gerekiyor. Tüm bu sulukların yeniden yenilenmesi gerekiyor. Boyanması gerekiyor. Temelin sağlamlaştırılması gerekiyor, gerekiyor da gerekiyor. Aslında gerçekten çok ciddi bir iş vardı. Tüm bunların altından kalkabilecek miydik bilmiyoruz. Arka tarafta da bir o kadar alan vardı. Koyuncuklar şimdilik buradaydı ama bizim bu alanı da ahıra dahil etmemiz gerekiyordu. Tüm bu çalışmalara okey dedik. Hummalı bir çalışma başladı. Kepçe içeri girdi, ne var ne yoksa her şeyi kırdı, döktü, temizledi. Ortalık berbat bir haldeydi ama içerisi gerçekten temizlenmişti. Hummalı çalışmalar devam ediyordu. Alan açılmıştı. Hay, bu gerçekten bizi neşelendirmişti. Peki o zaman sırada ne var? Sırada tabii ki manej alanı, atların dolaşması ile ilgili olan bahçenin yapılması vardı. Arkasından atların boxları geldi. Azıcık hatalar olmuştu ama biz onları hemen hızlıca çözümlerine uğraştırmak için gerçekten çözümleri üretmiş olduk. Ve gerçekten ve gerçekten Türkiye'nin bu kadar büyük bir dört çarpı dört buçuk metrekarelik bir at ahırının olmasına ilk imzayı atmış olabiliriz. Ben değil, Esra attı. Yarın büyük buluşma var.